50. kanalda izleyebilirsiniz.
Eras Boya, şehrin ihtiyacı olan boya.
Her hafta en yeni inşaat projelerini ve dekorasyonda son trendleri sizlerle buluşturan program Yuvamı Arıyorum'dan herkese merhaba. Bu hafta doğayla iç içe ve villa projesi olarak LEED sertifikasına aday olmasıyla dikkat çeken Zekeriyaköy Gülnar Evleri'ne konuk olduk. Merhaba. Deneyim İnşaat'ın 3+2 örnek dairesindeyiz. Burası triplex bir villa. Şimdi sizlerle beraber evi gezeceğiz. Evin girişinde bizi iki taraflı portmantolar karşılıyor. Her zaman yaptığımız gibi açıp içlerine bir bakalım isterseniz. Raylı sistem rafları. Bunlar gerçekten kullanımda oldukça rahatlık sağlıyor. Artık soğuk kış günleri geliyor sevgili izleyiciler. Montlarınızı, kabanlarınızı portmantolarınızda saklayabilirsiniz. Bu tarafta diyafon bulunuyor. Görüntülü diyafon, aynı zamanda alarm sistemi tam yanında bulunan. Görüntülü diyafonla site içerisindeki kameraları izleyebiliyorsunuz. Ayrıca site güvenliğiyle irtibata geçebiliyorsunuz diyorum ve hemen lavaboya doğru geçiyorum bu tarafta bulunan. Buradaki küçük salonun girişinde, ben buraya küçük salon dedim ama siz nasıl adlandırırsınız birazdan izleyince karar vereceksiniz. Önce buradaki lavaboyu gezelim, ardından küçük salona gireceğiz. Lavaboda hem duvar kağıdı hem fayans birlikte kullanılmış. Evin genelinde saten boya hakim. Saten boya diyoruz. Yalnız burası LEED sertifikasına uygun bir şekilde dizayn edilen ve oluşturulan bir ev olduğu için saten boyanın içindeki o katkı maddeleri minimalize edilmiş durumda. Yani her şey sağlığa elverişli diyebiliriz. Burada duvar kağıdı uygulanmış. Bu projede sahip olacağınız evlerde de ıslak hacim olan her yerde duvar kağıdı uygulamasını görebileceksiniz. Fayans üstünde duvar kağıdı oldukça şık bir dizayn olmuş. Aynı zamanda bu bataryalarda su tasarrufuna uygun şekilde seçilmiş. Çok şık görüyorsunuz. Burada hemen şöyle açalım. Gerçekten çok şık.
Evin ısınması kaloriferle sağlanıyor. Artık biliyorsunuz kalorifer peteği bunlara demek mümkün değil. Son derece dekoratif, dekorasyona katkıda bulunacak şekilde dizayn ediliyorlar. Gördüğünüz gibi bu da metal renkte seçilmiş. Aynı bunlara uygun olsun diye. Bu tarafta gördüğümüz klozetimiz ve yine su tasarruflu LEED sertifikasına aday bir ev olduğu için, yani bunu alacağı için yine su tasarruflu sifonumuz da burada bulunuyor. Buradan çıkıp yavaş yavaş benim küçük salon dediğim, sizin ne olarak adlandıracağınızı bilmediğim salona doğru geçelim. Evet, burası bir yaşam odası olarak dizayn edilmiş. Aynı zamanda şurada bir çalışma masası görüyoruz. Yani burası küçük bir salon diyebiliriz. Aslında evimizin ana salonu alt katta. Birazdan göstereceğiz onları da sizlere. Ama burayı da ne şekilde dekore etmek istersiniz onu artık sizin zevkinize bırakıyoruz. Boydan boya PVC yere kadar doğramaları göstereceğim size ve hemen arkasında mükemmel panoramik manzaraya açılan balkon. Şöyle görürsünüz siz de. Gerçekten bu balkonda oturup çaylar kahveler içmek oldukça keyifli olacak bence. Bu evin bir özelliği de yine evde her odada klima bulunması. Evde 5 adet klima var. Bu da sahip olacağınız teknik özellikler arasında yerini alıyor diyebiliriz. Yerlerde lamine parke tercih edilmiş. Lamine parkeyi her hafta size anlattığım gibi bir kez daha söylemek istiyorum. Uzun yıllar çok pratik bir şekilde kullanabileceğiniz kaliteli bir parke çeşididir. Kalorifer peteklerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunların bir özelliği de ısılarını kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani bunu 40 dereceye ayarlarken tam burada görmüş olduğunuz peteği de 20 derecelik bir ısıya ayarlayabilirsiniz. Yani ısısına kendiniz karar vereceksiniz evinizin, hatta her odanızın diyebiliriz. Bir de size burada anlatmak istediğim modüler sistem hakim bu evde sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi bütün elektrik anahtarları yan yana. Hemen yanında gördüğümüzde elektrikli panjurun düğmeleri, onları size üst katta bahsedeceğim.
Yerlerde yer karoları görüyoruz. Aynı zamanda biraz önce gezdiğimiz lavaboda da bu karoların devamı şeklinde. Orada da aynılarını gördük. Şimdi buradaki odaya geçeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor burada. Evet, burası ebeveyn banyolu bir yatak odası. Yerlerde biraz önce de söylemiş olduğum gibi lamine parke bulunmakta. Duvarlar saten boya. Yine burada da modüler sisteme uygun elektrik prizleri, aynı zamanda panjurlar. Bu projede konuşulması gereken birçok şey var ama benim en çok dikkatimi çeken minik detaylar arasında panjur bulunması yer alıyor. Çünkü benim gibi ışıkta uyuyamayan insanlar için panjur gerçekten hayat kurtarır diyebiliriz. Arka tarafta bir banyo var. Bu dolapla bu bölüm bölünmüş. Ama her evde bu dolaptan bulunmamakta. Yani opsiyonel, isteğe göre eğer siz de arzu ederseniz, bu projede ev sahibi olmak isterseniz bu dolaptan istiyorum diyorsunuz ve size de aynı bu şekilde daireyi teslim edebiliyorlar. Evet, dolabın arkasında bulunan lavaboya doğru gidelim. Gitmeden önce buradaki dolapları da yine size göstermek istiyorum. Hem banyoya gidilen bir yol hem de giyinip soyunma odası niteliğinde bir yer olmuş burası bu dolap sayesinde. Şöyle gördüğünüz gibi geçtiğimiz haftalarda ray dolaplardan bahsetmiştik size. Gerçekten kullanımı pratik. Benim gibi kısa boylu hanımlar için <laughs> her hafta söylediğim gibi şöyle bunlar da gerçekten oldukça pratik. Boyunuzun yetişmesi için sandalye tepelerinde gezmenize gerek kalmıyor sevgili izleyiciler. Yavaş yavaş bu güzel lamine parkelerin üzerinden geçerek banyoya gelelim. Bakalım ebeveyn banyosunda bizi neler bekliyor. Buyurun. Dediğim gibi LEED sertifikasına uygun olarak seçilmiş bataryalar bunlar sevgili izleyiciler. Yine çok şık bir ayna burada tam karşımda. Bu bataryalar gri. Bunlar da onlara uygun renkte seçilmiş. Aynı zamanda kapı kolları. Yani bu projede her şey düşünülmüş diyebiliriz kısacası. Burada bir banyo dolabı var. Havlularımızı, kullandığımız, kullanmadığımız eşyalarımızı kaldırabileceğimiz. Yine burada bir çekmecemiz. Ve arkamızda gördüğünüz klozet. Bu gerçekten değişik bir fayans. Şöyle göstermek istiyorum size de. Dantel gibi duruyor diyebiliriz uzaktan. Bakar mısınız? Do resimler mevcut içerisinde. Yeri gelmişken sevgili izleyiciler, hemen üst tarafta gördüğünüz İsviçre'den ithal olarak getirilmiş havalandırma sistemi. Gerçekten çok sessiz çalışıyorlar. Normalde biliyorsunuz fanların çıkardığı az da olsa bir ses vardır. Bunda o ses kesinlikle yok.
Şu korkuluklardan bahsetmek istiyorum. Bunlar da masif ahşap. Lamine ile uygun ahşap olarak dizayn edilmiş bunlar da. Bu taraftaki odadan başlayalım üst kattaki turumuza, ne dersiniz? Evet, burası genç odası olarak dizayn edilmiş. O tarafta bir yatak, aynı zamanda bu tarafta bir yatak var. Metraj olarak oldukça büyük. 280 metrekare olunca ev böyle de geniş ferah odalar görebiliyoruz. Burada da yine opsiyonel olarak sahip olabileceğiniz dolapları görüyoruz sevgili izleyiciler. Şöyle göstermek istiyorum size. Buyurun bakın. Çatıda alçıpan kullanılmış. Şöyle sesini de duyuyorsunuzdur. Normalde 4 santim olan mantolama bu projede 6 santim kullanılmış. Yani bu projenin en büyük özelliklerinden bir tanesi de ısı yalıtım, ses yalıtım. Bu tarz özelliklere gerçekten oldukça yer verilip dikkat edilmesi olmuş diyebiliriz bu odadan çıkmadan önce. Yine burada da klimamız var. Klimayı görüyoruz. Her odada olduğunu söylemiştik. Evet, diğer odaya doğru gidelim, buyurun. Banyoya geçelim diğer odaya girmeden önce. Banyoda tabii ki de ilk dikkatimi çeken, benim her projede de gördüğüm, her projede size söylediğim güzel mi güzel aynalı dolaplar. <laughs> Gerçekten bunları görüyorum. Aa diyorum, benim en sevdiğim dolaplardan bu projede de kullanılmış. Yine burada da bunları görüyoruz. Şöyle bakacak olursak burada bir banyo dolabı mevcut. Arkamızda Hilton tipi bir banyo. Buyurun. Bir de siz görün. Buradaki fayanslar değişik tutulmuş. Turuncu tonlarıyla bej rengin karışımından oluşmakta. Şöyle cam gibi gözüken bir fayans. Derinlik de vermiş, hoş olmuş. Arka tarafta çamaşır makinenizi koyabileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Yine bu da geniş bir bölüm. Yerler fayans. Duvarla aynı gelen fayanstan tercih edilmiş. Tam tepemizde de elektronik olarak düğmeyle açılan, çatıya açılan pencerelerimiz var. Bu kumandanın burada ne işi var diye düşünmeyin. Bu bir televizyon kumandası değil. Bu tam tepede görmüş olduğunuz pencerenin açılır kapanır kumandası. Aynı zamanda perde şeklinde bir panjur sistemi var. Buradan, bu kumandadan tek tuşla onu açıp kapatabiliyorsunuz diyorum.
Evet, burası da gerçekten oldukça şık dizayn edilmiş bir oda. Her ayrıntı düşünülmüş diyebiliriz. Çok güzel avizeleri, yatağı, duvar kağıtları. Yani gerçekten bir kızın, bir bayanın beğenebileceği, aslında genç odası demek de doğru olmaz belki. Size çok ilginç bir şey göstereceğim. Buyurun gelin. Şimdi burada bir dolap görüyoruz değil mi? Evet, dolap. Şimdi hazırsanız size bakın, dolabı çek bir alan. Değil mi hoş? Daha önce hiç görmemiştim böyle bir şey. Bence siz de kendi evlerinizde bile uygulayabilirsiniz bunu. Gerçekten değişik dolaplar çok olursanız bu dolaplar gerçekten sıcak yaz günlerinde, hatta kışın bile rahatlıkla kullanabileceğiniz, keyif yapabileceğiniz güzel bir alan oluşturulmuş. Terasta oturup panoramik Zekeriyaköy manzarasını rahatlıkla izleyebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş aşağı iniyoruz. En alt katı gezmedik. Şimdi sizlerle beraber en alt katı gezeceğiz. Geldik evin en alt katına sevgili izleyiciler. Bir bakalım neler varmış. Yerlerde yer karası kullanılmış. Çok şık bir renk. Lamine merdivenlerle de uyumlu. Bakın, merdivenlerden bahsetmedik biraz önce. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar da lamine tercih edilmiş. Aynı zamanda bu güzel salon muhteşem bir bahçeye açılıyor. Şöyle bahçeye de baktığımızda, buyurun bakın. <laughs> Bu tarafta şömine olduğunu görüyoruz. Yine son yıllarda sıklıkla kullanılan döküm şömine tercih edilmiş. Toz, pislik, her şey bunun içinde kalıyor. Kapağını kapadığınız anda bütün her şey içine hapsolmuş oluyor. Ve görüntü olarak da çok şık. Gerçekten çok şık. Şöyle aslında baktığımızda eski tip şömine gibi dışarıdan ama içi son döneme uygun döküm şömine. Evet, örnek villanın salonunda tek duvarda duvar kağıdı tercih etmişler. Ama burası biliyorsunuz bir örnek daire. Bunlar da bizden size küçük minik dekorasyon önerileri. Yavaş yavaş bu tarafa doğru gidelim bakalım bizi neler bekliyor. Yine burada da göstermek istiyorum. Buyurun bakın. Klima burada da her odada olduğu gibi mevcut.
Küçük bir lavabo. Sevgili izleyiciler, evin kapılarından bahsetmedik. Lake kapı tercih edilmiş kapılarda. Şöyle görebileceğiniz. Rengi de açık renk tutulmuş. Mutfağa geçmeden önce mutfakla salonu ayıran cam bir bölme olduğunu görüyoruz. Bu da hem mekanın ferahlığını bozmuyor hem de yemek pişirirken yemek kokularının salona gelmesine engel olmuş oluyor. Tezgahta bir orta bölüm, bir ada tercih edilmiş. Bu da yine benim beğendiğim küçük detaylar arasında diyebilirim. Hazır mutfak kullanılmış. Gerçekten maliyeti yüksek mutfak dolaplarının sevgili izleyiciler. Dokunduğunuz zaman da anlayabiliyorsunuz bunu. Aynı zamanda bu evle beraber sahip olacağınız ankastre ürünleri var. Set üstü ocağı, fırını. Yani buzdolabı haricinde bütün beyaz eşyalar bu evde sizin diyebiliriz mutfaktaki. Dolaplar masif çerçeveli bu kısımda görmüş olduğunuz. Yani şu kısımları masif diyebiliriz. Mobilya. Aynı zamanda şuralarda masif yine tercih edilenler arasında. Şöyle ayarlayabileceğiniz. Yine bir şıklık daha gözüme çarptı. O da yerde kullanılan karoçiniler. Geçtiğimiz haftalarda karoçinilerden bahsetmiştik size. Öyle bir röportajımız olmuştu. Görüntülemiştik. Burada da oldukça şık. Gerçekten mutfağın güzelliğine güzellik katmış diyebiliriz. Yer karolarıyla yan yana kullanılmış. Burası 280 metrekare bir ev ve büyük bir evde yardımcıya ihtiyaç duyabilirsiniz. 3+2 dedik bu villa için ama burada da bir oda var. Yani dördüncü oda diyebileceğimiz oda da burası aslında. Çalışanınıza özel tahsis edebilirsiniz ya da belki istiyorsanız kiler yapabilirsiniz. Yani keyfinize nasıl uygun geliyorsa, nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz burayı. Buranın da bir ebeveyn banyosu var. Buyurun gelin oraya da bir bakalım. Şöyle baktığımız zaman dikkatimi çeken bir ayrıntı da hiçbir banyoda aynı fayans kullanılmaması. Yani bu gezdiğimiz 1, 2, 3, 4. banyo. Hatta yan taraftaki lavaboyu da düşünecek olursak 5. ve hepsinin fayansları birbirinden farklı. Bu da demek oluyor ki gerçekten üzerinde düşünülmüş, en ince ayrıntısına kadar dikkat edilmiş ve çalışılmış bir proje geziyoruz şu anda. Evet, burada duşakabin tercih edilmiş. Diğer banyolarımızdan birazcık daha farklı. Benim çok ama çok sevdiğim bu aynalı dolaplar yine burada da karşıma çıktı. Deneyim İnşaat'ın 3+2, hatta arkamda görmüş olduğunuz bu odayı da sayarsak 4+2 örnek villasındaki gezimizin sonuna geldik. Eğer siz de Zekeriyaköy tarafında doğayla iç içe bir yaşam hayal ediyorsanız bu projedeki bu örnek daireyi gezmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın.
Yanımızda Deneyim İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Özyurt var. Merhaba Serdar Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Serdar Bey, öncelikle Zekeriyaköy'de konumlandırılmış bu proje gerçekten çok güzel bir konuma sahip. Buraya ulaşım nasıl sağlanıyor? Toplu taşıma araçları buraya kadar geliyorlar mı? Ve bu lokasyonu neden seçtiniz? İsterseniz öncelikle bunlardan bahsedelim.
Tabii ki teşekkürler, tekrar hoş geldiniz. Biz Zekeriyaköy'ü seçerken burada bir proje, mütevazi de olsa bir proje yapmaya karar vermeden önce mutlaka bölgenin koşullarını araştırırken şunu göz önüne aldık. Her tarafı denizle çevrili İstanbul'umuzda denize girilebilecek en temiz denizlerinden, sahillerinden biri olan bölgenin olmasına önem verdik. Kentin merkezine ki bu genelde batı yakası, Avrupa yakasındaki merkeze en çabuk ulaşılabilir özelliğe önem verdik. Bir de kentin binalarla yoğunlaşmış dokusundan uzak, yeşile kucaklaşmaya hazır lokasyon olarak baktığımızda bu ihtiyaçları yan yana koyduğumuzda Zekeriyaköy kendiliğinden ortaya çıkıyor. Çok sevdik biz de burayı zaten. O gözle baktığımızda projemize bu anlamda yoğunlaştık. Tabii ki ulaşımı bu çerçevede göz önüne aldık. Halen altyapı itibariyle eksikleri olmakla birlikte süratle tamamlanan bir erişim programı var. Bunlardan Çaybaşı Tüneli örneğin çok yakın zamanda açıldı Başbakanımız tarafından. Bu Maslak Zekeriyaköy erişimini kısaltan bir akses oldu. Keza 3. köprü çalışmaları var biliyorsunuz. Bu da planlanan şekliyle gerçekleşmesi halinde buraya çok yeni bir akseste ulaşım sağlanacak. Yine hükümetin programında bu İstanbul'un yeni bir nüfus oluşturacak, 1 milyonluk aşağı yukarı nüfus oluşturacak bir oluşumu yine bölgeye yakın bir alanda konuşlanıyor. Bunların her biri buraya bir cazibe noktası haline getiriyor. Erişim de sağlandığı sürece metronun da kısa zamanda geleceğine inanıyoruz. Dolayısıyla bu Zekeriyaköy kendiliğinden parlıyor bu noktada. Biz de o yüzden oyumuzu Zekeriyaköy'de kullandık ve buraya yerleşmeye karar verdik.
Projede ev sahibi olacaklar, evlerin hangi özelliklerinden faydalanabilecekler?
Efendim biz teknik olarak, teknoloji olarak fazla boğulmamak kaydıyla ihtiyaç duyulan minimum seviyedeki bütün teknik altyapıyı yapılarımızda kullanmayı öngördük. Bu dediğim gibi teknolojinin başlangıcında bize göre enerjinin saklanması söz konusudur. Dolayısıyla yalıtım ve ısı ve su ve ses yalıtımı konusunda normalin üzerinde de bir takım önlemler almak üzere projelendirmemizi yaptık. Diğer teknolojik unsurlardan örneğin işte doğal gazla ısınan yapımızda muhtemel enerji kısıtlamalarına karşı şömineli ısınmayı öngördük. Şöminelerimiz vardır. Kapalı cam sistemli ısıtma odacıklı. Keza klima ünitelerimiz söz konusudur. Bunlar enerji, gene son teknolojiye haiz hareket sensörlü, heat pump'lı <clears throat> ısıtma soğutmaya yönelik yine önlemleri vardır. Konfor olarak buradaki yaşayanları mutlu etmeye çalışacak bir altlık vardır. Rutubetten ısınmaya, serinlikten yalıtıma kadar.
Projede dikkatimizi çeken bir başka ayrıntı da panjurlar oldu. Çünkü biliyorsunuz artık projelerde panjura yer verilmiyor. Ama uyku problemi çeken insanlar için, ışıkta uyuyamayanlar için panjur önemli bir etken. Buna nasıl karar verdiniz?
Şimdi efendim bu da yine bizim enerjiyi sakınmayla ilgili projelerimizden bir tanesi. Dediğiniz gibi fiziki koşulların yanı sıra ısı kayıplarını önleyici bir katman olması nedeniyle de panjurlarımız söz konusu.
Evet.
Biz çünkü bu panoramik görüntü içinde pencerelerimizi olabildiğince tekniğin el verdiği şartlarda büyük tutmaya çalıştık ki dış ortam ışığını ve görselini içeriye taşıyalım düşüncesiyle. Bunu yaptığımız zaman da ekstra önlemler almanız gerekebiliyor. Bu da panjurumuz da bunlardan bir tanesi. Uzaktan kumandalı motorlu panjurlarımız konfor açısından insanlara bir takım şeyler, mutluluklar da katacağı gibi asıl fonksiyonu da ısı kazanımıdır diye düşündük.
Gülnar Evlerinde hangi sosyal olanaklar bulunacak?
Gülnar evlerimiz kendi içinde, kendi içine dönük gibi görünse de bir takım tabii bu ihtiyaçlara, temel ihtiyaçlara yine cevap verecek sembolik alanları da var. Örneğin bir yüzme havuzu ve çevresinde bir sosyal alan oluşumu öngördük. Keza bir bizim zinet olarak kabul ettiğimiz bahçemizdeki yaşlı ağacımızın etrafında bir yeşil alan dokusu oluşturup insanların orada bir araya gelmesini öngördük. Keza çocukların oynayabileceği bir alanı oraya konuşlandırdık. Havuz bölgemizde yine bir fitness ihtiyacını karşılayacak bir takım mekanlarımız var. Depo alanları var. İnsanların bir takım ihtiyaçlarını depolayabilecekleri şeklinde bazı alanlarımız mevcut. Her evin sahip olduğu otopark alanlarıyla beraber de bir çevre ring yolumuz var. Bu insanların kısmen de olsa gezinti yapabileceği bir alanlar.
Projede kaç adet villa var ve villa tipleri nelerdir Serdar Bey?
Efendim, bizim projemizde 10 anahtarlı bir projedir. 5 ikiz villadan oluşur. Hepsi tek tip plana sahiptir. Tabii ki ihtiyaç sahiplerinin ya da alıcıların, muhtemel alıcıların bazı ihtiyaçlarına cevap verecek ufak mimari değişiklikler iç mekanda yapılabilmek koşuluyla ama temel olarak, prensip olarak kat planları hepsinde aynı.
Butik bir proje diyebiliriz o zaman.
Evet, teşekkür ederim. <laughs>
Serdar Bey, fiyatlarınız aşağı yukarı ne doğrultuda? Bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki efendim. Şimdi Zekeriya köyümüzü tabii bu özel lokasyonu itibariyle anlattık az önce. Bizim projemizle ilgili bizim özenimizi ve üstüne titrediğimiz hususları da aktardık. Zekeriya Köy bölgede aşağı yukarı 3000, 2800-3000 dolarlarla 5000 dolarlar arasında metrekare fiyatları gezinmekte projenin boyutuna, lokasyonuna ve üretici firmaların taleplerine göre. Bizim projemiz bu skala içinde 3500 dolarlar metrekare fiyatları üzerinde yer almakta. Sonuçta tabii ki lokasyonuna, pozisyonuna göre ufak tefek farklılıkları var ama aşağı yukarı mertebe budur.
LEED sertifikasına aday projeler görebiliyoruz. Yalnız bu projenin bir özelliği de LEED sertifikasına aday ilk villa tipi proje olması galiba.
Doğrudur efendim.
İsterseniz son olarak da bunlardan bahsedelim izleyicilerimize.
Teşekkür ederim. Sağ olunuz. Şöyle ki efendim, LEED Amerikan menşeli biliyorsunuz bir Green sertifika programı. Amerika dışındaki ilk sertifika alacak olan projeyiz biz.
Yani tabii ki sınavımızı doğru başarıyla geçersek ki bize göre geçtik. Sonuçları, tescilleri bekliyoruz.
Serdar Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz. Sizleri konuk etmekten biz çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz.